Aşağıdaki tabloda bazı bakliyatlarla ilgili olarak bilgiler verilmiştir demiş. Demografik özellikler diyor 2016 yılında. Buna göre verilen ürünlerle ilgili oluşturulan aşağıdaki tablolardan hangisi 2017 yılına ait olabilir? Nohut, kuru fasulye, yeşil mercimek, kırmızı mercimek verdi. Ortalama yaş, çiftçilik deneyimi, baklagil üretimi deneyimi dedi. 2017 yılında şu şıklardaki hepsi 2017 yılı simülasyonu diye düşünelim. 2017 yılında nohut, kuru fasulye, yeşil ve kırmızı mercimekte görülen değişimler şunlardır. Bakliyatların hepsinde çiftçilik deneyim yılı hemen hemen aynı kalmış. Büyük bir fark olmamıştır diyor. Şimdi baktığımda A şıkkında 27 demiş. Çiftçilik yaşına bakıyorum. Çiftçilik deneyim yılı oranına bakıyorum. 27 dedi. 29 dedi. 25 dedi. 30 dedi. 2016 yılındakine bakıyorum. 27, 29, 31, 30. Sadece yeşil mercimekte biraz değişmiş. Diğerlerine bakıyorum. B şıkkı 27, 29, 30, 33 demiş. Toplamda 3 birim değişmiş. Yine bu da çok fazla sayılmaz. Ama buraya baktığımda mesela C'de kırmızı mercimekte 30 iken 40 olmuş. Bu çok fazla. Yeşil mercimekte 31 iken 25'e düşmüş. Bu da çok. Bunu eledim. D'ye baktım. Mesela çiftçilik deneyimi yeşil mercimekte 2016 yılında 31 yılken deneyim 2017 yılında 45'e yükselmiş, bir fırlama yaşamış. Dolayısıyla bunu da eledim. Baktım. Sadece yeşil ve kırmızı mercimek üreten kişilerin ortalama yaşı aynı kalmış, diğerleri değişmiştir dedi. Sadece yeşil ve kırmızı mercimek üretenlerin, yani şunların ortalama yaşları aynı. 53 ve 49 olacak. 53, 49, 53, 49. Diğerleri değişmiş olacak. Bakıyorum. B şıkkında 50, 49 olmuş. Yukarıda da 50 ve 49'du. Demek ki değişmedi. B'yi eledim. Ama A'ya baktığımda 50, 51 olmuş nohut. Kuru fasulye de 49 iken 47 olmuş. Yani değişmiş. Bu öncüle de arkadaşlar uydu. Cevap A zaten. Diğer cümleye de bakalım. Baklagil üretim deneyimi kuru fasulyede aynı kalmış. Kuru fasulyede yukarıda neydi? 17 idi. Bakıyorum A şıkkında da 17. Doğru. Diğer ürünlerde artış göstermiştir. Nohut 19 iken 20 olmuş, artmış. Yeşil mercimek 23 iken 26 olmuş, artmış. Kırmızı mercimek 30 iken 31 olmuş, artmış. O zaman kesin olarak cevabım A şıkkı olmalıdır sevgili arkadaşlar.
Aşağıda ambalaj atıkları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İçecek kutuları geri dönüştürülebilir. B. Boya kutularını geri dönüşüme kazandırmak zordur. C. Süt ve ayran kutuları geri dönüşüm kutularına atılmamalıdır dedi. D. Alüminyum folyo gibi metalleri geri dönüşüme kazandırmak kolaydır dedi. Okuyalım. Ambalaj atığı biriktiren vatandaşlara uyarı. Tüketici ve Çevre Eğitimi Vakfı'nca aralarında yağlı ve ıslanmış kağıtlar, duvar kağıtları, kullanılmış kağıt havlu ve karton bardaklarla kırık camların da olduğu atıkların geri dönüşüm kutusuna atılmaması konusunda vatandaşlar uyarıldı dedi. Geri dönüşüm kutusuna atılabilenler diyor. Bakın kağıt karton demiş atılabilenler. Gazete, dergi, mecmualar, defter, kitap, not kağıtları, kartonlar, beyaz kağıtlar gibi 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 mukavvalar, cam, renkli veya renksiz camlar, plastik, pet dedi, pet şişeler, plastik süt ve ayran kutuları. Demek ki süt ve ayran kutuları atılabiliyormuş arkadaşlar geri dönüşüme. O zaman C şıkkındaki cevap söylenemez. Cevabımı buldum. Cevap C. Diğerlerine de bakalım. İçecek kutuları geri dönüştürülebilir diyor A şıkkında. Doğru. Geldim buraya. Metal kutulara bakıyorum. Alüminyum içecek kutuları, alüminyum folyolar, konserve kutuları, yağ, salça, çatal, bıçak gibi, çaydanlık gibi malzemeler metale giriyor. Kompozit diyor. İçinde sıvı bulunmayan tüm içecek kutuları diyor. Şurada bir notum var. Boya kutuları, deodorantlar, motor ve makine yağı kutuları geri dönüştürülmek için diyor arkadaşlar. Geri dönüştürülmek için tiner gibi mesela kutular, böyle zararlı maddelerin kutuları geri dönüştürülecek maddelerle arkadaşlar ne yapılmamalıdır? Karıştırılmamalıdır diyor. Bu zaten atılmaması gerekenler adı altında. Şuraya baktım. Türkiye tarafından kağıt, karton, cam, plastik, pet, metal, kompozit gibi ambalaj atıklarının ayrı bir poşette biriktirilmesi, geri dönüşüm kutusuna atılması gerektiği ifade edildi diyor. Demek ki arkadaşlar boya kutuları geri dönüşüme kazandırmak zordur. Evet, atılmaması gerekenler diyor zaten. Alüminyum folyo gibi metalleri geri dönüşüme kazandırmak kolaydır. Evet, sol tarafta bulunuyor bunlar zaten. Bu da doğrudur. Yanlış olan süt ve ayran kutuları geri dönüşüm kutularına atılmamalıdır ifadesi yanlıştır. Cevabım Ceyhan. Yıllara göre öğrenci sayıları hazırlık sınıfı hariç ve hazırlık sınıfı dahil olmak üzere iki şekilde verilmiş grafik halinde, lisansüstü ve lisans olmak üzere. 2010 yani A'ya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu grafiklerin yorumlanmış, raporlanmış halidir dedi. A 2010-2011 ile 2020-2021 yani 10-11 şurası, 20-21 şurası. Yılları arasındaki öğrenci sayıları incelendiğinde lisans öğrencilerin sayılarının 2016-2017 akademik yılında çok az sayıda düşüş yaşansa da sonraki yıllarda sürekli artış olduğu, lisans üstünde okuyan öğrenci sayısının diye başladı. Hayır, 2016-2017'den sonra sanki sürekli bir artış hadi olmuş diyelim. Hadi bunu da geçtim. Lisans öğrencilerinde, lisans düzeyinde devam ettim. 2020-2021 akademik yılında hazırlık sınıfı hariç tutularak lisans ve lisans üstünde okuyan öğrenciler yüzde bakımından incelendiğinde lisans düzeyinde okuyan öğrencilerin %20'lik bir dilim kapladığı ne olur arkadaşlar? Saptanmaktadır. Yani şunu söylüyor aslında ama burası yazılı sınıfı dahil diyor. Aşağıdaki hariç diyor. A gitti. Kesinlikle bu olamaz. B. 2010-2011 ile 2020-2021 akademik yılları arasındaki öğrenci sayıları hazırlık sınıfları hariç tutularak incelendiğinde, yani şu tabloda lisans öğrencilerin sayılarının 2016-2017 akademik yılına kadar sürekli artmış oldu. O yıl ufak bir düşüş yaşansa da yeniden yükselişe geçtiği dedi. Evet, şurada hafif bir düşüş var. Ardından yükseliş var. Lisans üstünde okuyan öğrenci sayısında ise 2016-2017 eğitim öğretim dönemine kadar düzenli bir artış oldu. Ardından 3 öğretim dönemi düşüş yaşandığı görülmektedir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Bakın üst üste 3 düşüş gördüm. Devam ettim. 2020-2021 akademik yılında hazırlık sınıflar dahil edilerek lisans ve lisans üstünde okuyan öğrenciler yüzde bakımından incelendiğinde lisans üstünün %20'lik bir dilim kaplayacağı saptanmaktadır. Şunu söyledi. Bu da doğru. D'ye baktım.
2010-2011 ile 2020-2021 akademik yılları arasındaki öğrenci sayıları hazırlık sınıfları hariç tutularak incelendiğinde lisans öğrencilerinin sayısı 2016-2017 akademik yılında çok az sayıda düşüş yaşansa da sürekli artış olmuştur. Tamam. Yani bu belki söylendi. Devam ettim. Lisans üstünde okuyan öğrenci sayılarında 2012-2013 yıl eğitim öğretim dönemine kadar düzenli bir artış olduğu, ardından 3 öğretim dönemi düşüş yaşandığı görülmüş. Yani burada şunu söylemek istedi. Şimdi D şıkkında kilit nokta şurası. 2012-2013 dedi. Hadi bunu da geçtim. 2020-2021 akademik yılında tekrar yükselişe geçildiği görülmektedir dedi. Evet, hadi bu da doğru diyelim. Bundan bir öncekine bakalım. Lisans üstünde okuyan öğrenci sayısında 2012-2013 eğitim öğretim dönemine kadar düzenli bir artış oldu. Lisanslara bakacağım arkadaşlar. 2012-2000 affedersiniz. Evet, 2012-2013 benim için önemli şu an. Yani şurası şöyle. Düzenli bir artış olmuş mu? Çok da düzenli diyemem. Çünkü düzenli dediğimde eşit aralıklı gitmesi lazım. Bunu da eledim. Cevabım bu soru için ne olacak? Bursa şıkkı sevgili arkadaşlar. Bir afişli soru arkadaşlar. Verilenlere göre Rıfat Ilgaz'la ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? A. Farklı türlerde eser yaratma kabiliyetine sahiptir. B. Öğretmenlik mesleğinden ayrılması onu yazarlığa itmiştir. C. Çeşitli gazetelerde aynı pozisyonlarda çalışmıştır. D. Kitaplarından biri tiyatroya uyarlanmıştır. Bakalım. Hababam sınıfının babası Rıfat Ilgaz. Roman, şiir ve öykü yazarı Rıfat Ilgaz çeşitli etkinliklerle anılıyor. Demek ki farklı türlerde eser yaratma kabiliyetine sahip. Roman, şiir, öykü yazıyorsa farklı türlerde eser yarattı. Bakın eserlerinden bazıları dedi. Şurada verdi. Neyse biz kronolojiye bakalım. Tam adı Mehmet Rıfat Ilgaz olan usta yazar 7 Mayıs'ta Kastamonu'da dünyaya geldi. Yatılı olarak eğitim gördüğü Muallim Mektebi'nden mezun oldu. Gazi Eğitim Enstitüsü Edebiyat Bölümünden mezun oldu. Gerede, Akçakoca, Gümüşova'da ilkokul öğretmenliği yaptı.
İstanbul'a tayin olarak Karagümrük Ortaokulu'nda ve Nişantaşı Lisesi'nde Türkçe öğretmeni olarak görev yaptı. Ilgaz'ın eserleri gibi pek çok dergide yayımlandı dedi. Ömer Faruk Toprak ile Yürüyüş dergisini çıkardı. İlk şiir kitabı Yarenlik yayımlandı. Öğretmenlikten ayrıldı ve gazetecilik yapmaya başladı. Tan gazetesinde düzeltmen ve dizgici ve röportaj yazarı olarak çalıştı. Hababam Sınıfı adlı romanı yayımlandı. Emekli oldu ve ardından doğum yeri Cide'ye yerleşti. Hababam Sınıfı romanı Ertem Eğilmez'in yönetmenliğinde Beyaz Perde'ye aktarıldı. Beyaz Perde sinema demek. Vatan, Demokrat İzmir, Yeni Gün, Ulus gazeteleri ile Akbaba dergisinde de yazılar yazdı. Sınıf yayınlarını kurdu ve kendi kitaplarını buradan yayımladı. 7 Temmuz'da, yani 1993 yılının 7 Temmuz'unda İstanbul'da vefat etti. Dünyaya veda etti diyebilirim. Sadece farklı türlerde eser yaratma kabiliyeti olduğunu çıkartabiliyorum arkadaşlar ben buradan. Öğretmenlik mesleğinden ayrılması onu yazarlığa itmiştir diyemem, elerim. Çeşitli gazetelerde aynı pozisyonlarda çalışmıştır diyemem. Gazetede yazıları yayımlanmış ama dergilerde deseydi ki aynı pozisyonlarda çalışmıştır, farklı dergilerde olabilirdi. Eledim. D. Kitaplarından biri tiyatroya uyarlanmıştır. Tiyatro değil sinema olacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da eledim. Beyaz perde deyince aklımıza tiyatro değil sinema gelmelidir. Bu soru için cevabımız Adana sevgili arkadaşlar. Aşağıda diş gelişimi ile ilgili bilgiler verilmektedir diyor. Diş gelişim grafiği dedi. Tablodaki sayılar ve dişlerin yeri yaşlara göre düzenlenmiştir dedi. Ne zaman, kaç tane, nerede diyor. Bakalım. Bu tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? A. İlk 12 ayda kalıcı diş çıkmaz diyor. Evet, bakın ilk 12 ayda kalıcı diş var mı? Yok, 0. Doğru. B. Süt dişleri 5. aydan itibaren damağın ön kısmında çıkmaya başlar. Bakalım kaçıncı aydan itibaren diyor. 5. aydan itibaren bakın damağın ön taraflarında süt dişleri çıkmaya başlıyor. Bu da doğru.
C. 6-7 yaş ve 6-8 yaş arasında diş sayıları eşittir diyor. Bakın burada 24 yaş var, 24 diş var 6-7 yaş arasında. Toplamda 6-8 yaş arasında da yine ne var bakalım. 16 artı 8 ne yaptı? Yine 24 yaptı arkadaşlar. Bu da doğru. D. Kalıcı dişler ilk kez 8-9 yaşlarından itibaren çıkar ve süt dişleri en az sayıya ulaşır. Bununla ilgili herhangi bir bilgi vermedi 8-9 yaşla ilgili. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız bu soru için Denizli olacak.